Herkese merhaba. Bu kanalın Türkiye'de birçok ilke imza attığını övünerek belirtelim. Bu videomuzda Türkiye'de bu konu hakkındaki ilk video ama umarız son video olmaz ve devlet nezdinde söylediklerimiz değerlendirilir. Devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Uzun vadede ekonomimizin tek çıkış yolu devlet eliyle ve Merkez Bankası tarafından kripto para üretilmesidir. Nedenlerimizi biraz sonra anlatacağız.
Time journalists paid a visit in two thousand eighteen, there were tens of thousands of individual computers working flat out around the clock mining coins. Each of the many thousands of identical units boasted its own fan.
Dünyanın dört bir yanında her geçen gün daha fazla şirket kripto parayı ödeme aracı olarak kabul etmekte. Bunların içinde sadece küçük firmalar değil, Sabancı ve Koç'tan onlarca kat büyük dev holdingler de yer almakta. Kripto para yönetmeliği iptal edilmeli ve devletimiz kripto para dünyasından milletimiz adına nasıl menfaat sağlayabilir bunu düşünmelidir. Merkez Bankamız kripto para madenciliğine başlamalıdır. Örneğin sadece Amerika'da Microsoft, Tesla, Amazon, Burger King, Coca-Cola, Starbucks ve daha başka yüzlerce şirket Bitcoin'i ödeme aracı olarak kabul etmektedir. Ülkemizde ise şirketlerimizin ödeme sistemlerini Bitcoin ile nasıl uyumlu hale getirebileceğimizi düşünmek yerine ayağımıza kurşun sıkar gibi Merkez Bankası kripto para yönetmeliğini hayata geçirdi. Bu yönetmeliğe göre otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinden itibaren kripto varlıklar ödemelerde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılmayacak. Kripto varlıkların ödemelerde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılmasına yönelik hizmet sunulamayacak. Ödeme hizmeti sağlayıcıları ödeme hizmetlerinin sunulmasında ve elektronik para ihracında kripto varlıkların doğrudan veya dolaylı olarak kullanılacağı bir şekilde iş modelleri geliştiremeyecek ve bu modellere ilişkin hizmet sunamayacak. Ödeme ve elektronik para kuruluşları kripto varlıklara ilişkin alım, satım, saklama, transfer veya ihraç hizmeti sunan platformlara veya bu platformlardan yapılacak fon aktarımlarına aracılık edemeyecek. Şimdi tabloya aşağıdaki bilgiler ışığında yeniden bakalım ve nedenimizi açıklayalım. Ülkemizin mal ve hizmet satın aldığı üç temel bölge var. Bunlar Avrupa, Amerika ve Çin. Amerikalı bir şirketten mal veya hizmet almak isterseniz dolar bulmanız gerekir. Avrupalı bir şirketten bir mal veya hizmet almak isterseniz euro bulmanız gerekir. Çin'den bir mal veya hizmet almak isteseniz ya euro ya dolarınızın olması gerekir. Sonuç olarak kasanızda dolar ve euro varsa tüm dünyadan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz.
Sonuç olarak kasanızda dolar ve euro varsa tüm dünyadan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Dolar ve euronuz yoksa eğer bu ülkeler size çöp bile satmazlar. Dolayısıyla bu ülkelerle ticaret yapmak isterseniz eğer bir yerlerden yabancı para bulmanız gerekir. Çünkü kendi ülkenizde bu paraları basamazsınız, üretemezsiniz. Ya kendi ülkenizden bir şeyler satmalı ya da bu ülkelerin size borç para vermesini istemelisiniz. Bu son cümle çok kısa ama aslında ekonomimizin yetmiş yıllık kısır döngüsünü özetlemekte. Ve aslında Batı ekonomilerinin gücü de buradan kaynaklanmakta. Şöyle düşünelim, yarın bütün Amerikalılar bir yıl istirahat etmek isteseler ve bütün millet çalışmamaya karar verse bile Amerika darphanesinde bastığı paralarla tüm dünyadan istediği her şeyi satın alabilir. Bunu aynı şekilde Avrupa Birliği de yapabilir. Ama biz millet olarak bir yıl hiç çalışmayalım desek felaket olur. Evimizde elektrik olmaz, gaz olmaz, araba kullanamayız. Çünkü petrol olmaz. Hatta tarımda da ithalat yapamayacağımızdan aç bile kalabiliriz. Birçok ilaç ve tıbbi ekipman gelemeyeceği için insanlarımız hastalıktan ölür. Sanayi üretimimiz de çöker çünkü üretmek için de birçok girdiyi yurt dışından almamız gerekmekte. Bizim Merkez Bankamız dolar euro basamaz ki istediği ülkeden dilediğini getirsin. Tam bir ekonomik ve insani dram yaşanır. Merkez Bankası rezervlerindeki ve yastık altındaki altınları ve dolarları satarak sadece zorunlu ihtiyaçlarımızı yurt dışından alabiliriz. Ülke ekonomimiz her geçen gün büyüyor ama bu büyüme ile dış borç stoğumuz da artıyor. Sanayimiz dış ticaret fazlası verebilen bir üretim sistemine onlarca yıldır geçmek istemiyor, geçemiyor. Bu yüzden her yıl yurt dışından borç para bulmak zorundayız. Peki bu soruna karşı ne yapabiliriz? Şimdiden atacağımız adımlar uzun vadede nasıl bir çözüm üretebilirler? İşte cevabı Bitcoin ve kripto para madenciliğinde yatmakta. Uluslararası ödemelerde gittikçe daha fazla sayıda firma tarafından kabul edilen bir ödeme aracı olan Bitcoin'i devlet eliyle üretebiliriz. Böylece kendi imkanlarımızla ürettiğimiz bu Bitcoin'le yurt dışından ihtiyacımız olan şeyleri satın alarak dolar ve euroya olan bağlılığımızı azaltabiliriz. Bitcoin madenciliği yapmak için belirli bir coğrafi sınırlama bulunmamakta. Üretim tekniğini bilen herkes Bitcoin üretebilir. Diğer yandan devlet eliyle üretilen Bitcoin'leri yurt dışı piyasalarda dolara çevirip ülkemizde dolar getirebiliriz. Diğer deyişle Bitcoin ve kripto para ihraç edebiliriz. Yılda birkaç milyon dolar ihracat ile başlayıp bunu arttırabiliriz.
Belirtelim, devletimiz bazı kritik konularda yurt dışı ile olan teknoloji farkını kapatacak şekilde projeler yürütüyor ve üretim yapıyor. Aslında bizim vurgulamak istediğimiz şey de bu. Açıklayalım. Örneğin insansız hava araçları projesi İHA ve SİHA'lar. Ülkemiz şu anda bir savaş uçağı üretebilecek teknolojiye sahip değil. Milli denilse de bir uçak üretmek için milimetrenin milyonda biri hassasiyetinde üretim yapabilecek bir teknolojiye sahip olmadığımızdan bunu tamamen yerli olarak başaramıyoruz. Ayrıca birçok savunma sanayi firmasında kritik üretim aşamalarında yabancı ortaklıklar var. Ama ne yaptık? İnsansız hava araçları geliştirerek ordumuzun hava gücümüzü bunlar üzerinden güçlendirdik.
Milletimizin emrinde, bedenimizle yeryüzünde, ruhumuzla gökyüzündeyiz.
Bugün medyada çok sık yer alan bu F otuz beş uçağı yerine savaşta sürerseniz yirmi tane SİHA ve daha fazla silah gücüne sahip olursunuz. Benzer şeyi yerli otomobil projesi için de söyleyebiliriz. Süper hassas üretim teknolojisine sahip olmadığımızdan içten yanmalı araba motoru üretemiyoruz. Bu yüzden yerli araba projesi nispeten daha az karmaşık olan ve manyetizm gücü ile çalışan, aşırı hassaslık gerektirmeyen elektrikli motor sistemi üzerinden ilerliyor. Ülkemiz bu iki projede teknolojiye sahip olmamanın açığını başka sistemleri geliştirebilmesi yolu ile kapattı ve güzel şeyler başardı. Aynı şey ülkemizin döviz kasası ve dış ticaret dengesi için de söyleyebiliriz. Artık daha yeni sistemleri kullanmanın zamanı gelmedi mi? Dolar ve euro ihtiyacımızın her geçen gün arttığı, sürekli döviz ihtiyacımızın olmasının dış politikada bize yarattığı sıkıntıları düşündüğümüzde, kurdaki dengesizliğin esnaf, KOBİ ve vatandaşın ekonomik dengelerini alt üst ettiğini düşündüğümüzde, kuru dengede tutmak için milletçe katlandığımız bu yüksek faiz politikalarını düşündüğümüzde kripto para kullanımına başlaması ve yurt dışı ile çalışan şirketlerin buna entegre olması uzun vadede dolar ve euroya bağımlılığımızı azaltacak ve ülkemize güç katacaktır. Devletimizin kripto para kullanımını yasaklamak yerine milletimizin yararı için nasıl kullanılabileceğini düşünmesinden yanayız. Evet, bugün bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Şimdiden hoşça kalın ne? Zaten görmediğim için kendime attım.
Bir sonraki
Yoksa eğer bu ülkeler size çöp bile satmazlar. <laughs> Ne anlamadım.
başlıyoruz.
Evet, sonuç olarak.
Derin nefes al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gözünü aç.
Hayda. Hah.
Biraz şuradan bastır. Heh. Tamam. Biraz da buradan bastır.
Ne video, ne uğraştık ya. <laughs> Hep birlikte hazırım.
Hazır mısın? Tamam.